Sonunda şu zengin eve gelebildim. Aa, çantamda da ee, bezlerim var, poşetlerim var. İlk önce arkalarından girip onları bayıltmadan önce ilk önce para kazanmam lazım. Ve onları bayılttıktan sonra eşyaları alacağım. Ama hangisinden başlasam? Paralar. Eşyalar. Bu eşyalar sığmaz. Ben bunları giderken alırım be. Paraları ilk önce. Şunlar dolabı açayım. İlk önce ben bir poşetimi çıkartayım şu çantamdan. Nerede be? Aa, işte böyle. Çıkmıyor. Aa, şimdi. Ya işte. Aa, Allah şimdi. Kediciği. Ay, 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 ay. Gidebilirsin. Ben görmeden burada makyaj malzemeleri. Aa, nelere bak. Ben makyaj malzemesi en pahalı. Ben bunu güzel paraya satarım ha. Kenara kenara. Koy koy çantaya koy koy. Bu ne lan? Bu ne be? Bir şey olmaz ya. Hmm. Neyse. Çanta. Bu gerçek para. Aa, ben bu çantayı almam lazım hemen. İçindeki malzemeler de benim olur. Ay orijinal ha bu çanta. Aa, satarım güzel parayı var Allah. Çok para gelir ha buna. Şu çantanın içinde bir şey var mı? Çantanın içinde hiçbir şey yok ki. Hmm. İşte bir tane daha çanta var. Bu orijinal değil. Şu bozuk paraları alayım, ne olacak? Ama bunlar da çok şey. Kredi kartı. Kredi kartı var burada. Kredi kartı. Kredi kartını alayım. Kredi kartı bana buradan yeter. Şimdi şunlardan gidip para sökeyim. Sen.
Ay bismillah. İnanamıyorum. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Kimsin sen? Ne işin var senin burada?
Laptop, laptop al çantaya.
Oh, hırsız girdi bu oda. Ada inanamıyorum.
Gel buraya gel.
Kimsin sen? Hey, İmdat! Hırsız!
Kimse yok mu? Hırsız kaldı.
Ah!
Gidiyor.
Telefonumu ver, polis aramam lazım, telefonumu ver.
Kızlar ne oluyor? Ne oluyor orada? Ne bağırıyorsunuz?
Polis ara, polis ara.
Aa, bu da kim? Aa, telefon nerede? Evimize hırsız girmiş, hem de cüce bir hırsız.
Hayır bırak, bırak, polis ara.
Telefonum nerede? Asya yardım. Aa, parasını aldı. Çabuk polis. Telefon nerede?
İnanamıyorum, onlar benim kazançlarım.
Telefon nerede? Bana bak ya cücesi hırsız sen. Şu, şunu çıkarayım bunu.
Polis arıyorum ben.
Bunu aa çıkmıyor, maskesi çıkmıyor da. Ya yardım etsenize. Kalk kalk, paramızı ver çabuk.
Baş edemiyoruz onunla.
Şey, telefon nerede? Telefon, telefon çaldı mı?
Arıyorum. Gel. Paralarımı alın polise.
Ya bu telefon nerede? Telefon.
Bırak hırsız.
Allah'ım ya. Ya şu kedi de burada masaj yaptırıyor kendini ya. Şu an sırası mı masajın Müjgan? Ne yapıyor bu?
Bırak bırak.
Ya bir şey çıkarıyor, bir şey çıkarıyor. Allah'ım. Aa, ne yaptın? Aa!
Hayır yapma ne olur yapma.
Yapma.
Ada.
Aa, ada bayıldı. Aa, ada bayıldı.
Ada iyi misin?
Bırak, ne yapıyorsun?
Ada iyi misin?
Cüce hırsız seni.
Ada.
Aa.
Ada. Oh.
Hii. Allah'ım korkunç bir şey bu. Ne yapacağım ben şimdi? Ya ne yapıyorsun sen? Bırak çabuk. Ya bıraksana kızlarım ya. İkisini bayılttın zaten. Bana bak. Bu bez nerede ya? Şu ilacı ben de alayım. Ben de bayıltayım ya. Ya telefon nerede? Nereye arayacağım? Polisi aramam lazım. Ambulans. Aa! Aa!
Ay. Şimdi şuradan iyi para kazanabilirim. Oy, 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 oy. Kimsin lan sen? Bana kimsin de? Gel bırak lan. Bırak lan üstüme. Git lan şuraya. Git. Buraya da. Sen öyle mi? Gel bakalım seni şu bezle bağlayacağım. Ne tırmalıyorsun lan? Hemen uyanmadan. Ay! Ay!
Bir de korkusu geldi.
Ay! Ay! Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bağırıyorsun. Kumral'ın odası.
Sana gideyim. Üf, piştim ya şu maske yüzümden. Sepetin içine atabilirim. Yoksa bu kutunun içinde paralar mı var? O ne lo? Güzel güzel. Orada ben para mı gördüm? Bakalım. iki yüz, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş beş lira. Şu kavanozun içine koyayım. Kavanozu alayım ben en iyisi ya. Hadi kapan. Ha. Çekmecede tabii. Güzel bunlar. Ben bunları çocuklara satarım yalandan. Uy. Oha. Oo, bu liraları nereden kazanmış? üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz elli, sekiz yüz elli bir, sekiz yüz elli iki, sekiz yüz elli üç. Ama bunlar gerçekte sekiz yüz elli üç değil, daha fazla eder. Ben iyi para kazanacağım. Bu soygun işi günah olsa da ama iyi ha. Şaka şaka. Tabii ki de Müslümanız. Şu gönül var ya şu gönül. Böyle hırsızlık yapmaya gönül vurmaz. Ben bu paraları belki onlara geri yediririm. Ay, neyse şu paraları sayma. Ses mi geliyor? Hemen kapatmam lazım. Yok, kapanmıyor.
Ne oldu böyle? Ada! Ada! Ada!
Oy! Boğaz!
Ay bu sesler nedir ya? Kafam acıyor. Ay! Ay! Ada! Ada bırak beni! Ada iyi misin?
Annem!
Ah!
Annem dur annem! Annem!
Ah!
Allah annem!
Ah, hırsız Bey ne yapıyorsunuz? Ada! Ada uyan lütfen Ada!
Lan bebeğim ben hanımım.
Ada! Ada yardım et! Hırsız bizi! Ada! Ada! Şimdi!
Ya bayılmıyor.
Sen bayıl!
Sıkamıyor. Bana uygulamaz o. Bende maske var. Bayıl.
Aa. Aa.
Hmm. Aa, ne oldu bana başım? Hey, ne yaptınız Ada? Hırsızı bayılttın mı Ada?
Evet.
Gel gel dur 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 bir dakika dur, çekme çekme dur bırak bırak. Ne yaptık? Bant bant koş, bant getir koş. Koş. Elini kolunu ayağını bantlayalım. Şuna bak, çarpılmış gibi tipe bak. Çabuk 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 bayıl. Çabuk bantla.
Anne.
Hey, hemen ayıldı ya, ne çabuk ayıldı. Dur öyle yapma, kıllarına yapıştır. Ellerini kıllarına yapıştır.
İndir şunları.
Kolunu indir. İndir.
İndir şunları.
Yazık bu cüce, bu hırsız.
Telefonum nerede benim? Buldum, şöyle yapalım onu.
Telefonu poşetin içinde dur, alacağız şimdi.
Şöyle.
Hemen polisi de arayalım. Siz bantlayın. Bantlayın, ben telefonu getireceğim, polisi arayacağız.
Acısın. Acısın. Sen bizim evimizi soyup da geldin.
Bacağını da yap. Bacağını da birleştir çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Acısın. Nerede bunun yeri ya?
Ah! Ay o da açılmıyordu.
Kıvranma.
Telefon nerede? Şuraya mı attı telefonu? Dur bakayım. Ay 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 ay.
Bırakma.
Ay ay.
E, ayaklarını bağladım.
Al al. Aa bacağımı çekiyor. Bacağımı çek. Bırak. Bırak, kafana basacağım şimdi. Al al telefonu al. Al çabuk.
yüz on iki mi? Alo. yüz on iki mi? Bir hırsız var evde.
Polis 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 çabuk, evimizde hırsız var. Hem de cüce hırsız.
Bir hırsız var. Kötü bir adam. Bizi bayılttı.
Hırsız değilim ben.
Yer cücesi.
Bizi tutukladı. Lütfen gelin.
Hırsız değilim ben.
Mersin Mezitli.
Hadi kalk.
Yüzünü açsana bak.
Biriniz ayağından tutun, biriniz kollarından tutun.
Çıkmıyor.
Tut tut tut. Tut.
Çıkmıyor yüzünden maske.
Nasıl çıkmıyor? Çıkar çıkar.
Çıkartıyorum. Çıkart.
Aa, bir maskeyi çıkaramadın.
Ne Asya?
Aa Asya.
Sen nasıl yapabilirsin bunu bize?
Hii, Asya, yer cücesi hırsız sen misin?
Çok acılar çektik. Sevindir bizi.
Ay tipine bak. Ay canavara benziyor suratı. Asya niye böyle bir şey yaptın sen?
Anne ya ben oyun oynuyordum. Niye oyunumu bozdunuz?
Böyle oyun mu olur? Sen oyununu nereden buldun?
Ama bizi bayılttın, nasıl oyun ya? Bayılttın ilaçla herkesi. Asya, herkesi bayılttın, nasıl?
Ay tekrardan bayılttın.
O ilacı nereden buldun sen böyle?
Ee, içine şey kattım.
O ipini.
Çamur.
Çamur mu?
Çamurla mı bayıldık biz?
Çamur. Ay, pardon uyku ilacı kattım.
Hii, Asya çok fenasın ya. Ya bu evimize gerçekten hırsız girerse inanmazsak ne olacak Asya?
He?
Bana ne?
He?
He?
Bana ne?
He?
He? He?
Terbiyesiz.
Ada bu Asya nerede ya?
Bilmem.
Odanda mı acaba? Ödevlerini yaptı mı?
Olabilir yani. Yapıyor şu an.
Hadi gidip kontrol edelim bakalım yapıyor mu gerçekten. Bakalım bu kız ne? Bir şey söyleyeceğim. Asya bu kadar sessiz kaldı mı kesin bir şeyler çeviriyor, öyle değil mi? Dur kapıyı çalma sakın, sessizce girelim. Dur bakayım açayım. Yavaş yavaş. Hey! Ne yapıyorsun sen burada Asya? Ya inanmıyorum. Hem telefonu almış hem laptopu almış. Bir de sarella almış ya, hem de yatakta
Hem benim yatağıma.
Anne ben not alıyorum.
yiyor.
Not
Ya ne notu, notu yalan söylüyorsun sen ya. Hii, yorganına bulaştırıyor. Al çabuk. Ada çabuk onu al.
Ya ver
Bırak,
Al çabuk al.
Ya benim odam. Kaldır şunları hemen. Kaldır.
Kaldır çabuk, çabuk kaldır. Ne yapıyorsun sen burada?
Bak.
Ben sana demedim mi sen?
Ödev yapıyor yapmıyor mu bak.
Bak yemek yedik. Yemeği masayı toplamamak için dedin ki ödevim var, acil ödevimi yapmam lazım.
Burada video açık.
Odaya girmişsin, laptopu açmış, evet. Telefonu açmış, sarelleyi almış. Bir de yatakta yiyor. Bu nedir ya? Telefonla bilgisayar aynı anda kullanmak ne demek ya?
Anne ama bırakmıyor.
Hayır.
Ver çabuk, ver çabuk.
Hayır, ders çalışacağım.
Ver, ver, sana ceza vereceğim ben. Sana ceza vereceğim. Ada hadi sen de çıkalım biz. Onu getir, salona getir.
Anne.
Ada senle misafirliğe gidelim mi?
Evet, gidelim.
Evet.
Laptoplarımı verin.
Biz Ceylangil'e gideceğiz. Sen evde cezalısın, tamam mı?
Tamam bana verin.
Bu odadan çıkmayacaksın. Bana bak, hemen ödevlerini çıkar. Sen cezalısın. Biz adayla gidiyoruz arkadaşın evine. Orada çay içeceğiz, pasta yiyeceğiz. Sen de evde ödevlerini bitireceksin, tamam mı?
Tamam bari onu verin anne. Ben ya bazı şey İngilizce şeyler var, onlara bakacağım.
Ya sana niye verelim onu ya? Hayır, sen hak, sen kaybettin. Sözlükten İngilizce kelimeleri bulacaksın Türkçesine.
Kendi telefonumu da.
Tamam mı?
Ya İngilizce sözlük yok.
Sana sözlük kitabı alacak. Bak şurada var, nasıl yok ya?
Ya ikinci sınıfken o. Üçüncü sınıf
Fark
Hayır, aynı şey
yok.
etmez, bak sana bu sene aldık bunları.
oluyor.
Hayır bana ne?
Sen orada çalış. O telefonu da al, tamam mı? Telefonu da al.
Anne ben burada bulamam.
O zaman yapacak.
Sen bilirsin. Yarın öğretmenine hesap verirsin. Ada o bilgisayarı götür, telefonu götür, şu çikolatayı da çabuk götür.
Alırım onu.
Sen ağlayacak mısın? Öğretmenini ar- arayalım mı? Ada benim diğer telefonumu da getir, Fatma Hoca'yı arayayım ben. Bakın git.
Ya bak sinirleniyorum. Sinirleniyorum.
Bağırma bak, senin videonu çekeceğim. Bana bak, videonu çekeceğim, öğretmenine göstereceğim. Öğretmenine göstereceğim, sen görürsün. Otur orada. Göstereyim mi öğretmenine? Otur. Al kitabını. Al kitabını.
Hmm.
Al. Defterini de al, kalemini de al.
Kalem almayacağım. Bundan bakacağım.
Öyle bir şey yok Asya.
Var öğretmen dedik sözlüğe bakın, sözlüğe bakın, sözlüğe.
Sen bilirsin. Öğretmen yarın sana sorar. Sen bilmezsen al onu, kaldır bakayım.
Anne of ya.
Yoksa başka ceza daha veririm.
Of ya.
Çabuk çabuk çabuk. Geç yatağına. Hadi. Biz gidiyoruz. Sakın odandan çıkmıyorsun, tamam mı?
Alacağım ki laptopu göreceksin, alacağım.
Biz çıkıyoruz. Sakın odandan çıkma. Al kapını da kapatıyorum. Ada. Hadi hazırlandın mı, çıkalım.
Hı hı. Hazır.
Gel gel bak sana ne diyeceğim. Bana bak. Asya'ya kışkırtma yapacağız, tamam mı? Ona ceza vereceğiz çünkü o hak etti. Biz evden çıkıyormuş gibi yapalım ama evden çıkmayalım. Işıkları kapatalım. Sesler çıkaralım. Bakalım Ada, Asya ne yapacak, tamam mı? Hadi başlayalım mı? İlk önce ne yapalım sence?
Başlayalım.
İlk önce ışığını kapatalım. Evet hadi gel, sessiz ol. Ada hadi gidelim, hadi hadi gel. Sessiz ol bakalım. Dur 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 dur. Dur bakayım.
My name is Jimmy. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, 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 ne oluyor? Ne oluyor?
Işıklar söndü. Anne. Aa, çok korkuyorum. Telefonlarımızı aldılar. En iyisi içeriden bir bakayım, sonra telefonumu belki bırakmışlardır. Alırım ve anneme mesaj atabilirim. Aramam aa, ama mesaj atarım en azından. Ama bir saniye. Allahu Ekber. Dur, dur. Tamam gidiyorum. Tamam cesaretimi topladım. Tamam da elektriklerin kesilmesi imkansız. Salonların ışıkları yanıyor. Allah! Sus be sus! Ay! Tamam, tamam sakin oluyorum. Susmak için şundan bir tane ağzıma atacağım. Sus. Aa, korkuyorum. Tamam ben gidiyorum, gidiyorum. Ben şunu ağzıma atayım. Laptop, laptop. Telefonum da burada. Hemen odama gidip biraz sesli bir şeyler izleyeceğim ve e, ses şey if aklım başıma if işte sesleri duymayacağım. Tamam. Allah! Hemen laptopumu alacağım. Tamam. Bir şey yok. Tıkırtılar öylesine şaka. Şaka yapıyor ya birisi. Baykuşlar gelmiştir belki.
Ada ne yaptın sen? Ödü koptu Ada. Gel başka ne yapalım, gel gel.
Bilmem.
Ne yapalım sence? Gel balkona gidelim.
Ee, tencere at, tencere atalım.
Tencere mi?
Evet.
Hadi getir o zaman.
Aa, Müjgan'ı da odaya atalım.
Evet birdenbire atalım ama, tamam mı? Hadi gel. Gel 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 gel.
İsparadayım.
See you looking me. Müjgan, Müjgan, Müjgan aşkım. Aşkım seni kim attı buraya? Kim attı seni buraya? Söyle bir tane. Allah korkuyorum. Ben bilgisayarı kapatayım.
Oo.
Aa! Müjgan. Müjgan kaçalım gel. Müjgan. Allah.
Müjgan.
Müjgan tamam sakin ol Müjgan. Müjgan yapma bunu. Tamam. Tamam yatıyoruz. Uyanın Müjgan. Müjgan.
Ne yapıyorsun Ada şimdi?
Arkadaşlar şimdi bir tane, neydi bunun adı?
Süzgeç.
Ha, süzgeç ve sopa aldım. Asya'nın kapısının önüne bunu fırlatacağız.
Bence kaşık daha çok ses çıkarmaz mı Ada?
Hı.
Evet. Yani aynı. Hadi gel gidelim, gel bakalım ne yapacak. Gel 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 gel. gel. Müjgan sen ne yapıyorsun burada ya? Ablayı mı korkutacaksın?
Hello.
<laughs> Gel hadi gel.
Thank you.
Allah! O ses ne neydi ya? Ne yapacağım? Çok korkuyorum. Tamam Asya, sakin oluyorsun. Ee, yenilmiyorsun. Telefonun fenerini açayım, belki ışıklar kapalı. Işıkların birazı kapalı, birazı açık. Şunun fenerini kısayım. Ne yapacağım ya? Bana bir şeyler oluyor. Ah!
Asya bakalım ne yaptı? Hii, bayıldı.
Bayıl.
Ay dur ışıkları açayım dur. Ne oldu böyle dur. Aç ışıkları aç bakayım. Asya. Anneciğim uyan çabuk. Ada uyandırsana Ada.
Sayın yönetmenler lütfen uyanır mısınız?
Asya. Asya uyandırır mısın Ada? Dur düzgün uyandırsana.
Asya.
Asya. Aa.
Asya.
Asya'cığım gel gel biz yaptık. Asya sana şaka yaptık.
Müjgan'a şunu atayım, uyanır belki.
Getir Müjgan. Asya.
Şaka! Siz bana demek ki, demek ki.
Biz sana kışkırtma hazırladık ama. Sana şaka yaptık Asya.
Ne?
Aslında en başından her şey gerçek zannediyordum ama bunu yapınca anladım. Çünkü bir çünkü bir hırsız niye bunu kapının önüne koysun ki?
Neden?
Ben de size böyle şaka yaparım işte.
Belki. Belki korkutmak istemiş öyle seni.
Ay bize bayılma şakası yapmış. Ada görüyor musun ya?
Sen niye beni cırmaklıyorsun he?
Işık da ay neydi? Müjgan da kışkırtma yaptı.
Çok korktun mu Asya?
Size ben ceza veriyorum. Evet korktum tabii. Şimdi bekleyin siz.
Ne yapıyorsun? Ada kaldır şunu Ada. Ne yapıyorsun?
İşte,
Bak sen hala bilgisayarı almışsın oraya.
git buraya.
Nereye?
Şimdi git buradan. Şimdi beni rahat bırakıyorsunuz ve ben de istediğim kadar bilgisayar oynuyorum.
Nereye gidiyorsun? Hayır oynayamazsın.
Müjgan da sinirlendi bak, iyice bağırmaya başladı Müjgan.
Ödevlerini yap. Aa, kapattı. Aa, kapattı. Kapıyı suratıma kapattı. Ben bu gece odamda yatamayacak mıyım?
Müjgan, Müjgan. Aç kapıyı istiyorsan.
Aa, Adam ben odamda yatamayacak mıyım bu gece?
Kilitlemiş.
Asya ben nerede yatacağım?
Beraber burada yatarız.
Efendim?
Çadırda.
Ben çadırda yatamam ki ama.
Nerede yatacaksan.
Bakayım çadıra bir. Ay Ada sen çadırda yatar mısın?
Hayır yatmam ben.
Ama ben de yatamam.
O zaman koridorda yatacağız.
Ya ben nerede yatacağım ya? Sen niye koridorda yatıyorsun? Senin odan var. Asya lütfen ben odaya gelip yatmak istiyorum ama ben başka bir yerde yatamam ki. Asya lütfen.
Seni evden atalım o zaman.
Seni evden atalım o zaman Asya.
Karşılık bir ücret olması lazım değil mi?
Bir de sana ödül mü vereceğiz? Ama sen cezalısın.
iki yüz T L belki olur.
Hiç de bile vermem.
Yok.
Hiç kusura bakma, vermem sana. Sen cezalısın.
Hayır. Tamam bırak. Hı.
Asya.
Bunu sevdi misin iki yüz T L?
Bakayım bir. O parayı alamazsın Asya.
Alacağım.
Almayacaksın. Hayır.
Alacağım.
Hayır.
Hatta kaçacağım.
Biz de seni buraya kilitliyoruz o zaman.
Hayır, kaçacağım.
Telefon yok, bir şey yok. Kapat kapat kapat.
Evet.
Kapat. Heh. Kapat. Orada kal.